İstediğin kadar inancın olsun bilmem ne, aklını başına al dedi. Anladın mı? Çünkü bizim maksadımız şu. Bir arada yaşamaya çalışıyoruz. Bizler sosyal hayvanlarız. Bir arada yaşamanın tek yolu senin, benim, İlber'in birbirimizle konuşabilmemizdir. Konuşabilebilmemiz için de ortak bir zemin lazım. Eğer senin inancın benim inancımdan değişikse ortak zemin kalkıyor ortadan. Buyurun Ortadoğu. Halbuki bu aptalca bir şey. Bizim inançlarla konuşmak mecburiyetimiz yok. Biz deriz ki aklımız var. Gözlem yapıyoruz. Ortada ne var? Bunu kullanabiliriz.
İnancın kendine ne
Ha, beni ilgilendi ama inancını sen toplumun yönetilmesinde kullanmaya kalkarsan o zaman benim inancımla çarpışabilirsin.
Evet.
İlber'in inancınla çarpışır ve bu veya inançsız bu insanlık tarihinin en kanlı olaylarına sebep olmuştur.
Veya inançsızlığımızla.
Tarihçi yanımda.
Şimdi ona, ona da onu soracağım zaten. Evet. Bu konuda başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, bu açık. Yani Ali Ali Nesin çok güzel bir şey yazdı.
Peki.
Ya dedi, aklınızı başınıza alın. Celal Şengör bu kadar bilimsel başarının sahibi, yani zeki bir adam. Bu zeki bir adamdan bu kadar aptalca şey beklenir mi? Kafanızı kullanın zaten demiyor adam bunu dedi. Siz kendinizden uyduruyorsunuz.
E onu şey yapıyorlar o. Bizde Matrix usulüdür o. Böyle böyle, böyle gider diye.
Abi saçma bir şey.
Mendeleyev tablosuyla tabii şey yapılamıyor. Ee, içtimaiyat ölçülemiyor.
Ölçelim.
O doğrudur. Yani burada bu değerde, bu ağırlıkta bir başka bir şey olacak. Kimyanın elemanları için, tabiattaki elemanların tespiti de işe yarayabilir. Fakat tarihte böyle bir şey olmaz. Bu böyle olduysa böyle olacaktır. Hayır, olmuyor.
Değil. Olmuyor. Doğru.
Ve bunu şeye, bir umumi kanuna da bağlayamayız. Onu maalesef bizim düşüncemizde böyle. Bu bunu demek istiyor belli falan.